Çocuklarla ilişkide dengeyi sağlamak her ebeveynin en büyük mücadelelerinden biridir. Sadece disiplin değil, aynı zamanda sevgi de gerekir. Çocuklar sınırlarla birlikte sevgiyi hissetmek ister. Onlara neyin doğru, neyin yanlış olduğunu öğretmek önemlidir. Ama bu sert olmak demek değildir. Yumuşak bir yaklaşım daha etkili olabilir. Duygusal bağ kurmak güven inşa eder. Çocuklar, ebeveynlerinin duygularını anladıklarında daha açık olurlar. Dinlemek bu süreçte kritik bir rol oynar. Onların düşüncelerini ve hislerini ciddiye almak, saygı gösterdiğinizi hissettirir. Aynı zamanda kendi ihtiyaçlarınızı da unutmamak gerekir. Ebeveynlik özveri gerektirir ama kendinize de zaman ayırmalısınız. Kendi ruh haliniz çocuklarınızı etkiler. Enerjiniz düşükse bu onların davranışlarını da olumsuz etkileyebilir. Son olarak esnek olmak şart. Her çocuk farklıdır. Her duruma aynı yaklaşım işe yaramayabilir. Dengeyi bulmak, denemek ve öğrenmekle mümkündür. Unutmayın, ebeveynlik bir yolculuktur. Bu yolculukta sabırlı ve anlayışlı olmak en önemli anahtardır. Terapi Koltuğu uygulamasındaki çift terapistlerimizden randevu alarak ilişki problemlerinizi uzman desteğiyle kolayca aşabilirsiniz.